Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Lord of Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızda.
Yep.
Yepyeni. Hakan Allah belanı versin. Bir şey de bir kere düzgün.
Yep yeri.
Neyse <laughs> öyle bile karşınızdayız arkadaşlar.
<laughs>
Berkay'cığım please kankacığım.
Berkaycığım, Berkay, Berkay.
Tamam tamam.
Taba basıyoruz.
Şimdi
<laughs> Berkay o ölme ne?
ooo <laughs> Berkay'ın killere bak.
Berkay'a ödül vermek istiyorum arkadaşlar. Hakan,
Anılcan muhabiresi.
Tamam.
bence sen çok fazla derecede kaşınıyorsun.
<laughs> Hey.
Yani seni kaşın. Neyse arkadaşlar. Neden 10.000 like geliyor da 20.000 like gelmiyor? Soruyorum bu soruyu Anılcan size.
Evet. Neden 5000 like gelmiyor?
Neden gelmiyor ya?
Neden Hyper... Gençler lütfen ikimizin de videolarını izleyip like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bugün ne mi yapacağız? Ne yapacağız Anılcan?
Kanka bak yere koyuyorum bak yere koyuyorum bak.
Ne yapacağız? Of.
Sakın, sakın. Ruh kumu var.
<laughs>
Abi dur, yapma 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 yapma.
Allah, ha gitmedi lan.
Lan ver.
Aa, bu arada gençler
Heh.
yumurtaya ne oldu?
Yumurta.
Sen de.
Ejderha yumurtası.
Sendeydi. Sen ne yaptın yumurtaya Allah aşkına?
Ahmet almadı mı onu en son?
Hayır, vermem ki.
Hayır.
Ahmet'e versem seriye zaten 2 ayda bir giriyor adam.
Kanka bana versene.
<laughs> Yumurta kalmayacak ortalıkta. Yumurtayı gençler ne yaptım biliyor musunuz?
Ne yaptın?
Ne yaptın?
Ender Chest.
Abi tabii bizimkinde şey yok.
Nerede?
Ender chest'ime direkt koydum oğlum. Vermem ki. Ha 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 ha, yaşasın.
Ha.
Hakan!
Tamam. <laughs> Öl.
Gençler bu arada buradaki ağaçlar...
<laughs>
Gerisi. <laughs> Tövbe estağfurullah. Gençler buradaki ağaçlandırma çalışmasını Anılcan yaptı sağ olsun.
Aynen.
Çevre ve temizleme <laughs> bölümü olarak <laughs> Anılcan buraya dedi ki
<laughs> Ya boş gözüküyordu gençler, hani o yüzden yaptım yani. Hani birazcık
yani.
FPS düşüyor kanka sağ ol.
görünüm şu. Ya kanka olsun o kadar ya.
<laughs> Şimdi Berkay, ay Anılcan,
Hakan setler paramparça. <laughs> Efendim?
Efendim, efendim.
bence Mustafa'nın alan bizim için çok güzel bir yer. Hazır mısın? <laughs> Burada ruh kumlarını aldın mı Berkay?
Bence de. Hayır.
Ruh kumlarını
Mal.
Alayım mı?
<laughs>
<laughs>
Wither'ları kapalı.
Aa, Hakan.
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 Çekil bu alacağım. Vurum. Ya.
Bana ne vuruyorsun?
Ruh kumları olmadan kanka Wither'ları çağıramayız. Witch. Ay
Aynen rukumu
Biliyorum kanka.
Witch diyorum Allah'ım ya.
lazım.
Hakan. İki kalbim var galiba.
Kanka gençler benim Witch ya arkadaşlar Allah aşkına şurada kim anlama problemi çekiyor? Ben şu alttaki chestleri depo bölümü olarak yaptım ve 3 chest dolusu şeker kamışı var. Gözünü seveyim, üst katta 3 chest dolusu olur mu? Kankacığım bu arada bloklar buradaydı. Ruh kumları büyük ihtimal şurada. Aynen.
Aldım aldım ya aldım.
Aldın mı?
Gelin.
Aynen gelin abi.
Hakan ne yapıyorsun?
Senin Mustafa'nın evini patlatalım.
Yok yok. Gelin şuradan şeye gidelim. Gelin. Evin altında yapalım. Gelin. Gelin.
Evet. Hadi
Oha, ciddi misin?
Altında mı?
gel.
Bir şey olmaz.
Aa, obsidyenler falan vardı burada.
He, oradan.
Aynen.
İyi, güzel.
Çöktük onları biz ya.
Topladık ya biz onları.
Kanka çıkarttırayım buraya.
Aa,
Dur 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 dur. Burası olmaz. Gel biraz aşağı indireceğim sizi. Gelin.
Oğlum kapıyı kapayın lan buranın.
Ha buradan ben buraya için ben bir bölüm hazırlıyorum. Bir saniye. Oraya.
aa, özel bir bölüm mü hazırladın sen?
Vay.
Wither nasıl kesilir gençler?
Aa.
Buyurun izleyin.
Yanında torcu.
Buğra Hakan anlatıyor.
Aa, atladım.
Gerizekalı.
Dur dur kırıyorum. Heh.
<laughs> Yanında torcu olan var mı veya ışık taşı? Çok güzel.
Kanka çakmak taşı işe yarar mı?
Benim yok.
<laughs> Çakmak taşı. <laughs>
Hakan senin var ya.
Sana çakmak lazım.
Ya bir gidin oradan torç morç yapın, yukarıdasınız
Aynen
Aa, attım
abi.
hadi.
kanka. <laughs> Yak oraları.
Ben düz bir alan arıyorum aşağı kaza kaza.
Tamam gidiyoruz.
Allah.
Heh.
Aha gelin buldum, gelin. Gelin madene indim.
Geliyorum. Allah.
Gerek yok, burada torç var.
Torch ha, var mı?
Allah.
Kanka ölürüm lan.
Gelin. Ben
Öldün mü?
Kanka blok koysana alacaksın oraya bir tane.
Oğlum nerede ki?
gençler ben buraya güzel bir alan hazırlıyorum.
Atladım üzere. Allah.
Ha gayret Berkay.
Oha mal!
Ne yaptınız lan?
Bunlar öyle öyle.
Abi.
Abi ne yaptınız?
<laughs> İnsan kaza kaza gelir değil mi? En yukarıdan atlıyorlar şey gibi şoför.
Su falan koyamaz mısın abi oraya ya?
Aynen su koy yanılacaksın.
Su yok ki.
Vallahi.
Nasıl demek?
Yok.
Neredesiniz?
Hakan sen oradan in aynen. Kır kanka. Ben de geleyim yanına.
Oğlum manyak.
Oo.
Kır lan kır.
Kanka burada yapabiliriz. Biz burada şerit maden yapmıştık.
Aynen aynen.
Tar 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 tar.
Zaten kanka her taraf şerit maden dolu.
Yeter artık çok gittim.
<laughs>
Aynen.
Mal!
Neredesin sen? Oğlum ben kayboldum.
Geliyorum kanka. Gördüm ben seni buldum.
Hakan 4 kalbim var.
Heh.
Böyle
Hakan. Gelin şuraya.
Efendim?
Neredesiniz ya?
Gel.
Oğlum, aha.
<laughs> Arkamızdalar, gel gel.
Oğlum neredesiniz lan?
Dur şuradan bulabilirim onları.
Ha arkanızdayız oğlum. Şş, alo.
Ha buradayım.
Oğlum iki defa dön.
<laughs>
Nereye spawnlayalım?
Neredeyim kanka? Nereye pırtlatayım? Söyle.
Şuraları biraz kıralım abi.
Tamam gelin yardım edin gençler.
Ah.
Hemen yardım edelim.
Anladım o ses neydi lan öyle?
Vurmuyor. Vurma bana bir daha. Tal sesler çıkıyor.
Şöyle şuraya kapatıyorum.
Kanka bu Wither nasıl doğuyor ben onu bilmiyorum yalnız.
Bir artı işareti gibi bir şey yapıyor.
Ben biliyorum, ben biliyorum, ben biliyorum.
Artı işaret.
Bana at şeyleri.
Tamam. Hayır ben yapacağım. Ben.
Ya.
Tamam hadi al hadi al. Bir tane atayım yap sen.
Tam da artı değil işte yani kafa yap, kafaları yerleştiriyorsun kanka.
3 tane mi kafa sokuyoruz?
Soul sand attı, ne kadar cimri ya.
Kanka kimin ortağı?
Abi ta...
<laughs>
Lan gerizekalı.
Hazır hadi spawnla
<laughs>
<laughs> Hala atıyor manyak ya.
kanka.
Bir sürü soul sand
Ah.
Gençler bunu yapmamızın sebebi şey yapacağız.
gömdü.
Nether Beacon yani Nether Star alıp Beacon yani fener
Beacon.
Aynen 3 tane fener yapacağız.
Türkçesiyle.
Hep İngilizce konuşuyorsunuz ya.
Fenerle ne olacak?
Ne?
Hakan.
He?
Çok cahilsin, keşke ölsen.
Keşke ölsen.
Sen
O
tamam
Herkes sustu
redstone'lar.
bu kadar yeter.
lan.
<laughs>
Okey dedik.
Abi bu kadar yeter yeter.
Aynen hadi ya.
Ya biz bu Hakan'ı amele olarak aldık, hiç çalışmıyor.
Resmen Wither için özel alan yaptık ya.
Hadi ben yapıyorum.
Geberteceğimiz şey.
Kanka hadi sok. Yap.
Kafaları koyun.
Koyuyorum.
Koy.
Bing. Bismillah. Bing.
Koy.
Bing. Allah.
Oh yeah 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 Adamım sana vurmak geliyor.
Gelmedi. Charles'tan.
Dur daha kendine gelmedi dur. Kendine gel.
Dararandan dararandan dariririrandım
Dur dur. Şu an Berkay'ın ağzına şey yapacak. Oo.
Onu.
Hakan geberdin mi?
Öldüm lan ben.
<laughs> Hakan direkt öldü.
Hakan teki gitti oğlum.
<laughs> Ben Berkay gidecek sandım kanka.
Bir şey yok.
Hayır ben gitmem.
Bizim zırhlar iyi ya.
Anılcan bana geçirdin ya.
Anılcan vurmayın lan bana vurmayın.
Kanka özür dilerim, pardon.
Yemeği olan var mı? Acil atabilir.
Öldü öldü GG tamam.
Aa kestim.
Nice.
Oha çok ezik oldu.
Nedir sarı kim aldı?
Ben aldım galiba.
Bende değil. Bak.
Ben de.
Süper.
Aa,
Yemek atabilecek olan var mı?
Tabii ki kankacığım al.
sen at Berkay. Ben de yemek almamışım yanıma.
Maydanoz'un tavukları. Hakan.
He.
Bizi bulabilecek mi?
Bir dakika. Abi Ender Pearl atarak aşağı geliyorum.
Çiv. Çiv.
Sol sen koysana Berkay.
Al lan. Kanka. <laughs> Al son sen mi? Al al. Al.
At hepsini ya.
Bu bütün kutsal görev.
Bunlar çok cool insanlar ya. Soul Sand koysan.
Kanka durun kalbim yok lan bekleyin.
Ne
O zaman
Çıkartmayın.
tarafta kaldı orası ya? Ha şu taraftasınız.
Bekleyin çıkartmayacağım ben de.
bir saniye. Dur dur koyma koyma. Canlar da canlansın.
Nerede?
Anılcan al.
Şey ayin yapacağız. Hakan gel.
Berkay.
Hakan çıplak geliyorsun, öleceksin.
Orame fo.
Abi ne yapayım?
Hakan çıplak geliyor.
Şeyim yok, setim yok.
Abi benim chestplate'im kırılmış.
O zaman sen biraz şöyle uzaklaş Hakan.
Uzaklaşayım
Chestplate'im
Sen izle bence.
aynen.
okla okla. Hakan al okla bunu.
Ama <laughs>
Al. Okla.
Berkay.
Kanka Berkay
Berkay yemek.
Al.
Anılcan kanka.
Dur.
Heh.
Al.
Ameno.
Kanka bir tane ok at. He, at at.
Amen.
Doğru.
<laughs> Doğru be. Ameno.
Şobire.
Ama şu an öyle bir durum.
Berkay 3.
Bir saniye koyma koyma, bir saniye bir saniye.
Dur dur daha 1,5 kalp bekle.
Ameno.
Tövbe yarabbi ya.
<laughs> Hadi.
Vur abi. <laughs> Şey olayına dönecek bu da bak.
Sus ya, hatırlatma Allah, tövbe tövbe bismillah.
Koyuyorum gençler.
Koy.
Gençler koyuyorum.
Hakan Ankara'da
Koy koy koy.
Ya Allah bismillah.
otel odası da var. Koy.
Bumba.
Uhu.
Hakan. Hayırlı işler. Kanka chest niye koyuyorsun?
Bekle.
Ayin yapmak için kanka.
Ayin yapıyoruz burada.
Bir saniye kanka bekleyin.
<laughs>
3 2 1 başla.
Ta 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 ta. Allah. İki kalbim kaldı lan.
Korkun.
Geçmiş olsun.
Ya Anılcan sen beni öldürüyorsun
Ya kanka beni geçiyorsun.
Kanka dur ben canım ısınmadı çaktırma.
Anılcan. Öldürdün beni. Allah belanı vermesin kankacığım. Anılcan hepimizin içine. Hakan uzak savaşçı.
<laughs>
Ben de yakından şuradan alttan çaktırmadan da alıyorum.
Aa!
Allah
Ben
Beni öldürdün Hakan, beni öldürdün.
pardon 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 pardon. Pardon pardon.
Ciddi misin abi?
Ya Hakan yemek var mı sende?
Al.
Al kanka bir tane atayım. Çok az kaldı bende de.
Maydanoz'un. Ya niye gittin aldın onu? Şerefsiz. Attı aldı.
Şimdi beyler bana da yemek atarsanız güzel olacak.
Ha. Al kanka.
Kalbim yok.
Al.
İstediğin yemek olsun. Yemek, yemek. Şey.
Diyorsunuz
Beleş avuç.
Gençler havuçlarla ilgili harika bir video gelecek.
da pişmiş.
Belki bu cuma gelecek. Cumartesi değil. Pazar günü ve gelebilir havuçlarla ilgili. Mutlaka onu izleyin. Hakan gibi nasıl havuç olunur videosu. Hakan'ım. Çıplak kralım. Hakan yaptığın ayıp değil mi?
Berkay son şeyi de yapalım.
Öleceğim ama Hakan
Yaparız.
Tamam tamam.
Son
sen diyorsun ki öldür beni abi beni
Aa! Öldürme!
Kanka sesin
Ya abi
ya.
gelmiyor.
ya nasıl geleceğim ben buraya ya?
Şimdi git maydan bir saniye.
Hadi canınızı doldur beyler.
Ya.
Gençler bir dakika sözünüzü keseceğim.
Yanımızda oğlum tamam sok sok hadi.
Dolmadı dolmadı. Hakan git maydanozdan tavuk getir bize hadi.
Benim de oldu. Hakan koş Hakan.
Hakan koş.
Orası neresi abi?
Ha?
Orası neresi?
Allah seni kahretsin.
Maydanoz'u bilmiyor.
Evin önü.
Evin yanı.
Siyah. He oraya mı?
Sağ tarafı sarı kırmızı yer.
Oranın adı McDonald's.
Pardon pardon. Ha tamam.
McDonald's orası ya.
Abi Hakan'ın bence artık seriden gitme vakti geldi.
Nasıl bilmezsin?
Gideriz abi.
Hakan bir şey bilmiyor. <laughs>
Gençler bölüm sonu roller coaster'a binelim mi? Belki görmeyenler vardır.
Aa olabilir.
Roller coaster güzel ya. Mustafa roller coaster yaptı gençler.
Hı hı.
Onu binebiliriz ona ya. Çok güzel olur. Oo, maydanoz tavuklarını yiyorum. Gıdaklayasım geliyor.
Hakan gel buraya. Hakan, Hakan gel buraya.
Geliyorum geliyorum.
Hadi bakalım.
Kanka
Sakin.
Ha gel.
alanı hazırlayın. Alanı hazırlayın. Hadi. Come on, come on, come on.
Hakan hadi.
Bir dakika ben bir su alıp geleyim, vallahi öleceğim yoksa aşağı inerken ben oradan.
Su.
Na, na. Dur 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 dur.
Kameno.
Bekle Berkay.
Ateş, tahra. Ameno, ameno. <laughs> Ya ben Anılca şunu yapıyorsun, ağzıma malzeme veriyorsun.
Kadir.
Yapma kanka.
<laughs>
Allah'ım görmeyeceğim, görmeyeceğim.
Şimdi Beste görürse.
<laughs>
<laughs> Tüm gruplarda varız artık bundan sonra.
<laughs> Ayin yapıyorlar.
<laughs> Ay yapıyorlar diye. Tövbe tövbe ya. Gençler şaka yapıyoruz.
Gençler kafamız nerede?
Lütfen şunu da ciddiye alacak olan
Bir tane kafa yok.
Aynen.
varsa direkt kendine ne yapsın? Şöyle 4 bloktan aşağı atlasın.
Camdan aşağı atlasın.
Evet.
Hakan neredesin ya?
Geliyorum geliyorum lan, dur.
Hadi bakalım be.
Gel lan gel lan. Gel lan.
A
Berkaycığım Minecraft'tan aşağı atlasın. Hop yanın.
Gençler kafa yok yalnız, daha söyleyeyim de.
<laughs> Oraya niye chest koyarsın ki hacı?
Berkay bu piliçler çok güzel. Bize biraz piliç atsana.
Son bir tanem var.
At.
Oh be.
Hadi kardeş payı yapalım.
Al. Yarısını sen ye, yarısını ben yiyeyim.
Kanka bak izle izle. Ya Allah'ın cezası canım.
Düştü lan internet.
Ateşli. <laughs>
Ya Allah'ım yarabbim ya. Hakan.
Abi sizi arıyorum. Ha şurada.
Bizi arıyor hala. <laughs> Ya Hakan gelmese de gerek yok zaten be.
Gel gel.
Hakan gelmese zaten bir işe yarıyor. Hakan buldum sen Hakan.
Yazıklar olsun.
Hakan. Gel Hakan.
Hakan yolu Buğra kayboldu.
Ya, geldi lan Hakan. Lan! Gerizek.
Ya yok ya Hakan. Maydanoz tavukları çıkın, onlar benim.
Lan ne vuruyorsun oğlum?
Onlar benim. Onlar benim. Ya abi ben hiç alamadım.
Ben.
22 tane geldi.
Aç ver.
<laughs> Al attım bir tane.
Tamam yeter onlar size.
Abi bir tane geldi. Ciddi ciddi bir tane geldi. Tamam neyse çalıştırın kanka.
Hadi çalıştır Berkay.
Kanka kafa yok, kafa yok.
Ne?
Kafa mı yok? O son kafayı kim aldı?
At kafası burada.
Ben de değil. Ya Berkay var ya, senin var ya köyünde de kalmayayım, evinde de kalmayayım.
<laughs>
Önüme geçmeyin abi, ben öleceğim, ben kaçıyorum.
<laughs> Ben de <laughs>
Patlat beni Wither, patlat. Oha yarım kalp.
<laughs>
Abi hangi orada bana atan gerizekalı oku.
Hakan.
Tam yani iyi.
Abi önüme geçtin tam, ben ne yapayım?
Yani Hakan niye çocukların eline oklan yay veriyorsunuz?
Oha.
Lan!
Abi öldüm.
<laughs>
Anılcan. Senin var ya Allah.
Önüme geçtin. Manyak.
İyi mi kestin?
Ne?
Tamam kestim.
Kes.
Neredesiniz? Aha öldünüz mü siz?
Hepimiz öldük lan. Sen de öl bence de, yukarıda buluşalım.
Aynen öldüler.
Hiçbir daha aşamayalım
Hadi.
Nasıl öleceğiz Hakan biz?
Berkay gel.
Hadi ne destan ilk ben de buradayım, sıkıntı yok.
Kanka ben seni şöyle bir öldüreyim.
Aha zırhım kırılmış. Vurma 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 vurma.
Oh.
Oğlum benimki de gitmiş
Ben
Kafanla kırılsın.
lan.
nasıl öleceğim şimdi lan?
<laughs>
Slash kill yok. Yazamıyorum.
Suyun varsa bol.
He, mantıklı.
Beacon nasıl yapılıyor ki beacon ya?
Evet.
Beacon.
Bilmiyorum da hiç. Aa, 3 tane obsidian, bir tane nether star'dan.
Gel.
Tamam.
Vallahi Anılcan şu an boğuluyorum biliyor musun?
3 tane cam.
Oh, yer altında boğulma keyif.
<laughs>
Obsidianlar nerede obsidianlar?
Gel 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 kanka, gel şurada gel.
Şu 64 tane alayım da.
Aldım.
Ha lan o Anılcan'mış. Ben Berkay Anılcan diye kan.
Ha. <laughs> Aa, gel gel şurada.
Burak kaç tane yapayım beacon? 2 tane, iki tane yapabiliyorum zaten.
3 tane. 3. Oğlum 3 tane.
3 yapacağız.
Nether Star'ımız 3 tane.
Anılcan versin bana bir tanesini. Anılcan ver, yapıyorum ben şu an.
Ah.
Anılcan ver kanka, çok istek. Yani ver şey ver.
Aa.
He? Oğlum istiyorsan Nether Star yapmış yapma.
Camla yapacaksın oğlum. Cam.
Ya yaptım, gerizekalı yaptım.
Altıda obsidyen. Şimdi blokları alacağız.
Nereye koyayım?
Dur.
Hop.
Ha, dur dur yukarı ortaya koyacağız.
Iron block alın, iron block alın. Iron block alın.
Tam blokları aldım ben ayrımını.
Ya ben şey Anılcan dur bak.
Keşke kanka, keşke bir tane daha kafa bulaydık ya.
Şu kapı kapalıydı kanka.
Ha.
Şu kapıyı açtım bir korktum var.
<laughs> Bak Burak, size yapmaya çalıştım.
Ha son yani korkan bir birisi o.
Bak bak buralara yapmaya çalıştım, tamam mı?
He.
İkisi de içeride doğdu. Demek ki sana kısım.
Tam önünde doğduk. Bize bir şey olmadı da galiba.
Bir şey, bir dakika gençler. Alo.
Ya atmasana abicim, sen
Ha.
Tamam tamam.
rahatsız mısın?
Ya Hakan senin var ya.
Tamam tamam yeter daha.
Nereye yapıyoruz?
Bence şu burada bir yere. Şunun altına yapalım mı kanka?
Hadi yapalım
Kanka
Bir değişiklik olsun la.
kanka.
Bura benim de aklıma ne geldi biliyor musun?
Bakın gelin şunu kırın şu altı.
Şş, Bura.
Ne diyorsun lan?
Keşke 4 tane diyorum beacon olsaydı da 4 tane buraya koyardık, daha güzel olur. 4 tane yukarı çıkar.
Onu gelecek bölüm yapmaya çalışırız.
Gelecek bölüm yapmaya çalışırız oğlum, Allah Allah.
Aynen.
Aa!
Lan.
Abi.
Orası ne lan öyle?
<laughs>
Anılcan şey devleti gibisin kanka.
Burası.
Maldan çalanlar gibisin. Ne yapmışsın lan buraya?
Lan kalk, korkuyorum lan, yavaş yavaş inin aşağı. Lan.
Kanka.
Tam bu kadar indiğimiz yeter bence kanka.
Tamam blokları koy kanka, demirlere.
Bura.
Nasıl yapacağız ki bunu? Ben tam anlamadım.
Ben biliyorum da.
Abi ne yaptın ya?
<laughs> Ya bu.
<laughs> Hadi çalışın bakayım. Geri gelin üst kata.
<laughs>
Allah belanı versin Berkay. Berkay. Şimdi bir beddua edeceğim tutacak.
İşte o da- Durun ya, durun şunu yapalım.
Aynen harbi durun ya. Bir de biz niye o kadar aşağı indik ki kanka?
Ne
Ha, mantıklı.
kadar şımarıksınız ya.
Kanka burada nasıl yapıyoruz?
İlkokul çocuğu gibi hareketler.
Kanka beacon yapacak yapalım diyen sizsiniz. <laughs> Yani.
Al. Aa, küreğimi attım.
Anılcan
Lan lan!
<laughs> Şey hadi yap Anılcan.
Aa, aşağı attı. Al iron blokları sen yap.
<laughs>
Yapmayın gençler lütfen please.
Lan!
Tamam hadi hadi. Aa öldü.
Yapayım mı Burak?
Yapar mısın kanka?
Tabii ki.
Kanka yalnız büyük yapman lazım.
Yardım edeyim.
Üçünü de çalıştırması lazım ben.
Aynen.
Ya biliyorum be. Ya Hakan her deliğe giriyorsun şey gibi. Parmak gibi çorap söküp parmağı.
Tamam Berkay.
Ne diyorsun oğlum sen?
Şöyle.
Berkay saçmalamasan güzel olacak.
Kesin.
<gasps>
Lan lan bir yerden su geliyor. Lan.
<laughs> Ben ya, devletimiz yine her zaman.
Burayı işte.
Orayı ben yapmıştım ya.
Oğlum orayı suyu kapat.
Evet.
Kırın gençler kırın.
Gün geçmiyor ki Buğra bunlarla uğraşmaktan bıktı.
Berkay sen ne iş yapıyorsun?
Kazma.
Ne yapıyor gibi duruyor Anılcan? Acaba bir bak bakayım etrafına.
Bir bak bakayım Alcan ne yapıyor gibi o çocuk.
Ne yapıyorsun sen?
Ezdiniz ezdiniz ezdiniz. Ezik yaptınız çocuğu.
Yeter lan.
<laughs>
Bura.
Efendim kanka.
<laughs> Dur şimdi. Ya beacon'ı buraya koyayım.
Kanka ama Nether çalışmasını engelleyebilir mi portal?
Bak. Hayır hayır ne alakası var.
Engellemez engellemez.
Bak beacon'ları bak bura alo.
Ha.
Üstü boş olacak ama.
Beacon'ları buraya koyacağım kanka. Tam 4 tane olacak ki ileride. Bir tane daha yaparsak.
Tamam aynen. Aha.
Üstüne de camı koyarız ki güzel bir görünüş.
Renkli cam koyarız böyle. Aynen işte ben o yüzden oraya yapalım dedim.
Aynen.
Seni aşağılık anlamaz herif.
Bak buraya da işte şey.
Koy şey demir blokları koy
Tamam o zaman.
Sen yeter ki sen neredesin özüm.
ironları. Kulun olayım. Bir dile bin yıl.
<laughs>
Aa buraya koyduk, nasıl çıkacağız?
Ah ah gidiyordum.
Ah ah Berkay ay, Anılcan yine.
Allah lan kırmayın lan.
Berkay biraz bize de blok at da alt tarafları biz de.
O değil de Berkay ne güzel eğiliyor ya.
<laughs>
<laughs>
Allah Hakan Allah.
Böyle çalışmayacak ki. Sen böyle yapıyorsun da.
Kanka benim bildiğim böyle çalışıyordu. Bak böyle yapıyorduk tamam mı?
Tamam yap.
Ya birinin yukarı çıkması lazım abi, bunun bakıyorum bak çalışıyor mu diye.
Şuna bak bakayım, şuraya da koy.
Ha koymadım doğru. Gidin bakın bak buraya.
Ama bunu büyük yapmamız lazım. Üçünü de çalıştırması lazım.
Çalışmaz mı şu an üçü birden?
Hı.
Çık bakalım.
Yani üçüne biz süslük yapmadık Berkaycığım.
Şu an çalışıyor da bunun etkileri yüksek olmaz ki. Ha, etki de
Aynen.
Hepsi çalışıyor mu şu an üçü de?
veremiyor. Şu an üçü de çalışıyor.
E tamam bunun etkileri nasıl yükselteceğiz?
Ananı satayım. Dur biraz daha öyle.
Ya Skyblock yapmadılar mı Hakan Gil?
Altına iron blok koyun kanka.
Ha, aynı onun gibi yapacağız işte da.
Kanka altına şey koyun.
Kanka şey güçlü olması için şey ya yani bildiğim kadarıyla diamond bloklar vesaireler.
Basmamız gerekiyor aynen. Benim şu an çalışıyor işte oğlum.
Yo yo hayır, diamond bloklara falan gerek yok.
Yani bence de Iron Block'ta oluyor zaten.
Iron blokta da oluyor.
Hı hı.
E dur geleyim madem.
O zaman biz niye oraya mal gibi harcadık o kadar?
Abi
Kanka çekil.
Uş.
güç için.
Tamam işte bak demek ki lazımmış.
Ne?
Çekilin bakalım şunları ben güçlendireyim azıcık.
Ama yani Diamond Block da saçma olur abi ya.
Tamam o zaman kes. Güçlü sana diyoruz ki lazımmış, sen de güç diyorsun. Kendi dediğini çelişiyorsun Hakan. Çelişki ya.
Şimdi abi karanlık ya.
Hız mı?
Şuraya bir yere.
Kanka hız mı yapayım acele mi yapayım ne yapayım?
Hakan öldüm öldüm.
Bence hız.
<laughs> Bu yanlışlıkla vurduğuma emin edebilirim kanka.
Bak bak söylerken bile söyleyemedi ki kanka.
Zaten ayakkabılım <laughs> yani.
Bence yalan konuşuyordu.
Yalancı Hakan seni.
Oo çalışıyor lan, mor ışıklı. Uhu. Bence hiç cam koymayalım. Nether'la birlikte harika görüntü verdi.
Oha koşuyorum lan ben dedim niye hızlandım?
Ben niye öldüm ya?
Şey yapıyorum kanka ben şu an.
Hız verdi. Evet kanka.
Güçlendiriyorum. Hepsine hız mı vereyim yoksa?
Hepsine hız verme ya. Zıplama da ver bence.
Oğlum bir bekleyin, bizi bekleyin ya.
Kanka,
Harbiden ha, ayıp ediyorum.
zıplama verebilmem için şey yapmam gerekiyor.
Ne kanka?
Bunun altına bir kat daha girmem gerekiyor. Bir dakika, nereden girebilirim ben ona? Şuradan.
Blok lazımsa getireyim ben sana kanka.
Dur dur, iron blok var, iron blok var, dur.
Gir kanka.
Gireceğim şimdi bir dakika. Şuna nasıl giriyorduk? Böyle mi giriyorduk? Böyle.
Ben bakayım renkli camlardan ne var bizde. Aç.
Pembe yaparsan nasıl, pembe güzel olur.
Aç kalbini.
Şimdi acı.
Ha kanka.
Biz bunu yaptık da. Bunun etkisi
Evet.
Dur zıplama desteği vereyim şimdi.
yüksek olmayacak ki.
Ne?
Etkisi yüksek olmayacak ki.
Tamam.
Yani.
Ya sus sen de, etkisi yüksek olmayacak etkisi.
O zaman niye bunu yapalım dedin kanka? Bu soruyu sana sorabilir miyiz?
He.
Evet sen bir...
Ne bunu yapalım? Oğlum blokları koyacaktı. Ya piramit şeklinde yapacaktık.
Tamam aşağı aşağı doğru piramit yapsın kanka.
Yapsın işte, yapmıyor.
He.
Niye yapmıyorsun?
Dur yapıyorum. Yapıyorum kanka da bu Anılcan kaç aylık artık bilmiyorum.
Niye Anılcan laf ediyorsun?
Niye Anılcan, hep Anılcan'a laf ediyorsun sen?
Niye?
Geçen videoyu hatırlatma bana.
Ha?
He?
Hatırlatıyorum, geçen video ne oldu kanka?
Acaba.
Acaba?
Çalışmayacaktı, çalışmayacak. Çalışmayacaktı, çalışmayacak.
Evet. Ve biz size ceza da vermedik.
Aa.
Abi bak.
Cezası yok, ceza meza.
Oldu mu şimdi?
<laughs>
Allah Allah.
Kes sesini. Kes.
Kanka bence bunlar ne yapsınlar?
Ya Berkay.
Kanka kırmızı cam versem daha güzel olmaz mı? Pembe boyayı yapmak için morlan galiba moru elde...
Kırmızı cam yapalım. Getir bana, camlar nerede?
Tamam kanka bekle. Yapıyorum.
Gençler şu an zıplama desteğimi direnç mi vereyim?
Bence zıplama.
Tamam.
Zaten morla da birleşecek, o rengi değişecek.
Hop bekle kanka veriyorum.
Ver.
Sonra da bir de kuvvet vereyim mi kanka?
Kuvvet mi?
Aha.
Yok ya. Bence verme.
Hız zıplama desteği başka.
Zıplama verebilirsin. Zıplama koşma.
Verdim, zıplama verdim.
Başka ne var?
Anılcan.
Ha, jump boost yap.
Hız bak.
Rejenerasyon yapabilirsin.
Kanka hız var, acele var.
Kanka burada var ya, alsana.
Rejenerasyon.
Al.
Direnç var. Zıplama desteği var.
Aa, var.
Rejenerasyon. Rejenerasyon.
Hangisi o?
Ben gidiyorum yukarı. O zaman.
Bakayım abi, çekil bir.
Bak.
Hangisine bak ya basacağım onu?
Şu buna basacaksın, şuna bak. Bak ha o.
Tamam çekil.
Abi evi bile destekliyor. Zıplama desteği evin içine kadar şey yaptı.
Evet.
Uhu, tavşan gibiyiz.
Bekle dur ben bunu biraz daha
Yenileme kanka, yenileme oluyor.
Dur bekle ben bunu biraz daha büyüteyim. Bu iron blok şeysini.
Hakan bir çıksak.
Ama acele verdim ha. Acele verdim.
Hakan bir çık.
Bir dakika abi.
Çık kanka.
Bir dakika.
Bir poponu kaldır.
Tamam.
Dur kanka bir şey deneyeceğim. Bir saniye kanka.
Ha, dene.
Bakalım nasıl gözükecek.
Bence böyle daha güzel. Bence hepsi farklı renk olsun. Bir de sarı yapalım kanka. Sarı çok seksi gözüküyor.
O zaman altın üstündeki şeyleri kıracağım.
Iron block atabilir misiniz? Iron block. Alo. Iron block atın.
Getiriyorum. Getiriyorum, bekle.
Ha, o zaman sarı yapalım o zaman.
Gençler. Aynen. Anılcan, isterseniz biriniz şeyi açıklasın veya açıklayalım.
Heh. Neyi?
Neyi?
Hani buradaki şey mantığını açıklayalım. Niye piramit gibi yapıyoruz? Hani belki bilmeyenler olabilir kanka.
Çünkü enerjiyi oradan alıyor abi. Piramit yapmamızın sebebi o.
Yani o yani dur şimdi belki anlamayan vardır.
Daha atsanıza.
Şey, oğlum
Şimdi
Iron block.
yapıyorum.
zaten bunun arayüzünde gösteriyor kaç blok yapacağını da.
He tamam.
İçine şimdi ben tıklarım, görürsünüz arkadaşlar. Belki Anılcan sen de tıklarsın da kanka.
Aha, ben tıkladım kanka.
Şimdi yani çünkü çocuklar ne bileyim yani dediğim gibi ben her zaman hani bu oyuna bugün de başlayabilirsiniz. 3 yıl önce de. Anladın mı? O yüzden 49 tane yeter mi, daha yapayım mı?
Ha.
Bir 64 yap.
Yeter gibi kanka 9 tane ya.
Yeter ya, yeter. Fazla bile. Ya, olmadı Iron Golem farmında vardır bayağı. Gidip bakayım.
Yok bayağı var. Yok devam edeyim yapmayacaktık de. 2 dakika bekleyin de sarı cam da yapıp getiriyorum.
Ha.
Bir dakika.
Tamam.
Tamam kanka bekliyorum.
Nereye kadar çekiyor abi bu ya?
Şeyde vardı, yukarıdaki chestlerde sarı gül vardı.
Sarı yok. Sarı gül var da cam yok.
Ya, yaparsın ya, rengi değiştirsin.
Ha, tamam biliyorum. Hayır anladım. Ben sarı cam var dediğini anladım kanka.
Ha. Ha yok yok. Sarıcam yok.
Ha. Şunlar. Şöyle.
Berkay gelim yardım edeyim mi?
Kanka şu an yapıyorum ya ama Iron block'um yok. Iron block bekliyorum.
Getirdim. Bitti.
Ha at kanka.
Yo daha getirmedim evdeyim.
Ha ben Hakan sandım.
<laughs>
Hakan Burak Hakan çıktı.
<chuckles>
Hop. Aa bak şey de geldi. Acelecilik de geldi eve kadar.
Evet.
Aynen ben yaptım onu.
Acele ne oluyor? Hızlı kazıyor lan. Aa.
Hızlı kazıyor oğlum.
Evet bayağı hızlı kazıyor.
Ay ne kadar hızlı kazıyorum baksana. Baya baya hızlı kazıyorum.
Hı hı.
Kürekle bakayım. Oo.
Berkay.
15 tane iron block yap.
Efendim. Ah at kanka.
Şurayı kapamayın bir buradan çıkacağız ya. Al kanka yarısını.
Hah.
Ya ben de yardım edeyim. Ha şöyle mi yapalım?
Ya.
Böyle mi?
Ha, piramit yapıyorum ya.
Piramit aynen, piramit içi dolu olacak ama.
Evet. İçi dolu piramit.
İçi dolu tam. O zaman piramitliğin ne anlamı kaldı ki?
Tamam işte piramit. Allah Allah.
O içi dolu.
Bir dakika ben şunları atayım, size de yardım edeyim bir dakika.
Bendekiler bitti.
Bende var bir tane şurada. Tamam bitti tamam.
Şurada iki tane yukarıda delik vardı.
Bende bayağı var.
Onları hallettiniz mi?
Nereden geldiyse bende bayağı var. Dur şuraları halledeceğiz.
Kanka bir kat daha inelim lan daha güçlü olsun.
Sesim değişti ya.
He? Hakan. Ay Burak.
He?
O sesim gitti benim.
Ne kanka?
Buradasın kanka.
Bir kat daha bir piramit daha inelim mi Anılcan?
Yok yok. Şu an kendi sesim gitti.
Anılcan. Şş.
Aa tuhaf oldu.
Anılcan.
Hasta olacağım galiba.
Olmaz olmaz.
Heh. Ne kanka?
Kötü bir şey olmaz kanka.
Bir piramit daha inelim mi diyorum daha güçlü olsun.
Yo yo. Bir piramit inmemize gerek yok bence.
Tamam oldu mu o zaman? Çıkalım hadi o zaman.
Dur. Piramit olmadı.
Gençler az önce dediği şey içeriden ayarlıyorsunuz dediği şey şuydu. Şuradan tıklıyorsunuz. Güç olayını şurada gösteriyor. İkinci güç olayını.
Tamam şu an piramit oldu galiba. Tam oldu.
Ta aşağı kadar yapın abi.
Evet piramit.
Oha, ta aşağı kadar.
Abi canım şuraya kadar, buraya kadar.
<laughs> O kadar şeyimiz yok ki.
Oğlum,
Yok mu?
Blok yap.
hız çok yok ama hız 2 veriyor ya. Nedense.
Ya yapayım isterseniz demir.
Hakan. Heh, çıkabilirsin.
Ne bileyim, bütün demirleri kullanabiliriz zaten.
Dur bir dakika. Bir dakika.
Golem farmından çok geliyor.
Yok ya, yok, gerek yok, tamam tamam.
Şurada. Hepsi açık zaten şu an. String olsun, şey olsun. Hatta bir blok daha aşağı inebiliriz.
Hı?
Diğer şey için. Speed 2 için.
Aynen aynen.
Getireyim mi?
Bende 8 tane var kanka.
Hakan. Hakan senin yapacağın işe.
Lanet olsun abi. 1, 2, 3.
Ha!
Zıpla.
Ha.
Aa!
Ha! Hadi.
Gençler ne diyorsunuz, getireyim mi?
Ha, çıktım.
Beni de çıkar. Beni de çıkar.
Berkay yapayım mı blok?
Al sana blok.
Yap yap kanka yap.
Neyse. Sıkıntı yok onda zaten.
Tamam.
Bunlar sana cevap vermeyeceği yok. Cevap vereceği yok.
Aynen kanka. Hop.
Ha ne?
Hani
Yok lan bir şey. Hop.
bir piramit daha gidiyoruz kanka bir katta.
Tamam.
Da
Şöyle.
hoppa.
Yalnız şuraları kırmamız lazım ki güç alsın.
29 tane yapabildim kanka.
Ya oğlum bu ne zıplıyor lan? Kaç blok zıplıyor bu?
Tavşan iksiri gibi kanka, rabbit iksiri.
2.
Ha.
2 zıplıyor abi. İşte 2 blok zıplamıyor mu bu? 1,5 mu?
Tamam şu. Okey.
Denden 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 Buraka. Kanka nereye oradan geldin?
Kanka 3 tane dur dur dur, orayı kapatacağım şimdi.
Hı. At kanka.
Al kanka.
Yaptın mı? Baya. Hah, alayım ben.
Alacaksın sen ne ben almak istiyordum.
Şöyle yapın.
Ben.
Oğlum ben videodayım. Sen mi videodasın? <laughs> Allah Allah.
Allah Allah.
Ben almak istiyorum diyor.
Ha.
Her şeyi yaptı.
Durun lan.
Lan.
<laughs>
Hop. Maydanoz gibisi yok.
Hadi.
Koy kanka.
Buraların içini kapatalım hadi beyler.
Tamam kapatırız.
Neyle kapatacaksınız, var mı o kadar?
Kalmadı. Ayrı şey kalmadı. Güzel.
Oğlum bütün ayrımları harcadık.
Kalmadı değil mi? Iron yani hiç kalmadı.
Aa.
O zaman onu sonra yaparız artık.
Dur Hakan dur.
Yapacak bir şey yok.
Tamam, bence videomuzun sonuna gelebiliriz kanka.
Bence bitirelim burada. Bir tane.
Bay bay. <laughs> Direkt.
Hakan'ın şeyde çıkmıştım ya. Efsaneydi o ya.
Bay bay.
Hakan konuşuyor konuşuyor. Susacağı yoktu. Direkt çıktım abi.
<laughs> Hakan bir başlıyor. Şey gibi kanka, küçük çocuğun eline mikrofon verirler de şey yapar ya hani <laughs> anlamaz ama konuşur.
Ha, hemen lafı çaktı işte.
<laughs> Hadi yukarı çıkın gençler.
Çıktık. Evet.
Şşt, kanka güneş geliyor, Teletubbies'ler.
Berkay çıkışı sen yap sen de.
Kanka Berkay gelsenize bir. Hakan bir gel.
Bakayım. Evet.
Hakan neredesin?
Geliyorum geliyorum. Eve geleceğim.
Gözüm kara kalmadı ya.
Buradan bakınca Galatasaray, oradan bakınca Fenerbahçe gibi duruyor.
<laughs> Subliminal mesaj veriyoruz kanka.
Abi bir tane daha sarı koyalım bir sarı. Aynen. Bir sarı daha koyalım daha güzel olur.
İşte
Aynen bir de şey koyarız. Siyah koyarız.
Ee.
gelin be, Teletubbies'in güneşi çıkıyor kanka. Haydi uyu. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Alacağınlarla bizim videoya da ikimizinkine de like atarsanız bizi mutlu edersiniz. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye bye.
Bye.